Merhaba değerli Sırlar Kapısı takipçilerimiz. Bugün sizi Melbourne'un sessiz sokaklarından açıklanamayan bir ses kaydının derinliğine götüreceğiz. bin dokuz yüz doksan beş yılında Avustralya'nın sakin şehirlerinden biri olan Melbourne'da sıradan bir adamın evinde kaydettiği bir ses. Ne bir cinayet, ne bir radyo yayını, ne de bir doğa olayıyla açıklanabiliyor. Bu ses kaydı yıllar sonra Melbourne Ortam Kayıtları adıyla internetin karanlık köşelerinde dolaşmaya başlayacak ve hala çözülememiş bir gizem olarak anılacak. Kaydı ilk duyanlar için bu sadece bir bozulmuş bant gibiydi. Ama dikkatlice dinleyenler bir şey fark etti. Bu sesin içinde bir uğultu vardı. Ardından bir adamın fısıltıya benzeyen, anlaşılmaz ama yardım ister gibi gelen bir sesi. Bu kayıt o günden beri çözülmedi. Gerçek mi, sahte mi? Yoksa hiç duymamamız gereken bir şey miydi? Kaydın sahibi ismi bilinmeyen bir adam. Evde yalnızdı. Yeni aldığı dijital ses kayıt cihazını test etmek istiyordu. O dönem bu tür cihazlar henüz yaygın değildi. Ama sesleri detaylı biçimde kaydedebiliyorlardı. Adam cihazı oturma odasında bir köşeye koydu. Işıkları kapattı ve bir saatliğine dışarı çıktı. Geri döndüğünde hiçbir gariplik hissetmemişti ama kaydı dinleyince işler değişti. İlk birkaç dakika sessizlik. Sonra bir uğultu başlıyor. Kesik kesik gelen, doğada pek rastlanmayan türden bir ses. Elektronik bir klik sesi ve ardından hafifçe bastırılmış bir erkek sesi. Ses boğuk, net değil ama kesinlikle insan sesi. Fakat konuşan kişinin tam olarak ne söylediği hala tartışmalı. Bazıları bunun "It's coming" dediğini söylerken bazıları "I can't breathe" dediğini iddia ediyor. Daha ürkütücü olansa sesin sonunda gelen tiz bir çınlama. Adeta bir televizyon kapanır gibi aniden sona eriyor ve sonrasında yine derin sessizlik. Bu kayıt ilk olarak bin dokuz yüz doksan yedide elektronik ses fenomeni başlığı altında bir paranormal forumda paylaşıldı. Yani elektronik cihazlarla yanlışlıkla kaydedilen doğaüstü sesler kategorisine girdi. Yıllar geçtikçe ses birçok platformda paylaşıldı, analiz edildi, taklit edildi. Ama hiçbir analiz kaynağını, sesin oluşum şeklini ya da gerçekliğini kesin olarak açıklayamadı. Kimi uzmanlar bu sesin bir denizaltı sinyaline ya da kısa dalga radyo yayınına denk gelmiş olabileceğini savundu. Ancak Melbourne'daki o semtte bu frekans aralığında bir yayın yapan hiçbir istasyon yoktu.
Bazı internet kullanıcıları bu kaydın gerçek bir suçun delili olduğunu öne sürdü. Belki bodrumda tutulan bir kişinin yardım çağrısıydı bu. Ama evin bulunduğu mahallede o dönemde ne bir kayıp vakası ne de bir suç raporu bulunamadı. E V P olaylarına inananlar içinse bu ses başka bir varlık düzleminden geliyordu. Belki bir ruh, belki başka bir boyuttan sızan bir yankıydı bu. Bazı paranormal araştırmacılar sesin frekans dağılımında insan kulağının normalde algılayamayacağı bir aralıkta titreşim olduğunu ifade etti. En ilginç detaylardan biri de bu. Orijinal kayıt dosyası iki binli yılların başında tamamen internette ortadan kayboldu. Geriye sadece iki üç farklı kullanıcıda bulunan düşük kalitedeki versiyonlar kaldı. Kaydı ilk yükleyen kullanıcı hesabı silinmişti. Geride ne bir açıklama ne bir geri bildirim kaldı. Bu da kayıt susturuldu mu sorusunu beraberinde getirdi. Daha da garibi, bazı kişiler kaydı dinledikten sonra rahatsızlık hissettiklerini söyledi. Baş ağrısı, kulak çınlaması, uykusuzluk. Bir YouTube kullanıcısı bu sesi gece dinledim, evimde saat sabah dörtte kendi kendine yere düştü şeklinde yorum yaptı. Sonuç olarak Melbourne ortam kayıtları bugüne kadar hiçbir zaman tam olarak açıklanamadı. Bu sadece bir radyo paraziti miydi? Bir delinin dikkat çekme çabası mı? Yoksa hiç duymamamız gereken başka bir gerçekliğe ait bir sızma mı? Bugün hala kaydın bir kopyasını internetin derinliklerinde bulmak mümkün. Ama orijinal dosya, sahibi ve bağlamı yok olmuş durumda. Bizi rahatsız eden şey belki de sesin kendisi değil, o sesin nereden geldiği. Sırlar Kapısı'ndan bu gece de çözülmemiş bir gizemi açtık. Yeni sırlar için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hatırlayın, her ses duyulmak için var olmaz.